Ben Mehmet Kocabıyık, bin dokuz yüz yetmiş iki yılında Sinop Durağan'da doğdum. Esem Sigorta Aracılık Hizmetleri Limited Şirketi e, olarak Ümraniye Alemdağ Caddesi No yirmi dört kat beşte e, Ümraniye ve tüm e, ülkeye hizmet ediyoruz. İş olarak bin dokuz yüz doksan yılında e, sigorta camiasına e, girdim. Yaklaşık otuz küsür yıl oldu. Kendi işimiz olarak da iki bin iki yılında e, yirmi bir yıldır bu adreste işimize devam ediyoruz. Araç, iş yeri, e, deprem sigortası, konut sigortası, sağlık sigortası, trafik, kasko, yangın, hırsızlık, e, cam kırılması, yani bunların hepsi e, bizim için teminat altında oluyor. E, kaskoda teminat altında. Sene bin dokuz yüz seksen sekiz, e, okul için Tekirdağ Çorlu'ya geldim. Çorlu'da liseyi bitirdikten sonra iki buçuk yıl kadar e, zor şartlarda e, ablamların yanında kalarak e, yine bir Ankara Sigorta Acentesi'nde bin dokuz yüz doksan yılında e, askerlik dönemine kadar, doksan üç yılına kadar orada çalıştım. Daha sonrasında e, bir sekiz yıllık e, iş hayatım oldu, e, çalışma hayatım oldu. iki bin iki yılında da e, sigorta şirketini kurduk. E, şu an yaklaşık e, on bir personelle çalışıyoruz. Yaklaşık on dört şirketin acenteliğini yapıyoruz. E, aile şirketi gibi çalışıyoruz. Eşimiz de burada, çocuklarımızla birlikte bu işi devam ediyoruz. Ümraniye'ye bin dokuz yüz doksan üç yılında geldim. Ee, bir üç yıl kadar Üsküdar'da kaldıktan sonra e, İstiklal Mahallesi'nde e, doksan üç yılında İstiklal Mahallesi'ne geldim. doksan beş yılında e, evlendim. E, yaklaşık doksan beş, e, hemen hemen yirmi sekiz yıldır Ümraniye'de oturuyorum.
Valla biz geldiğimizde Ümraniye e, daha yolları e, yapılmamış, ara sokakları, kaldırımları olmayan, gerçekten böyle e, zor bir Ümraniye'ydi. Hatta şunu da söylüyorduk, Ümraniye'liyiz diyemiyorduk ilk başta. Ümraniye'de oturuyoruz diyemiyorduk. Şu anda göğsümüzü gere gere Ümraniye'de oturuyoruz diyebiliyoruz. Çünkü Ümraniye e, prestij bir il, ilçemiz oldu. Onunla ilgili de gurur duyuyoruz. Ee, Ümraniyeli komşularımızdan da rica ediyoruz. Yaklaşık Ümraniye'nin sekiz yüz bin nüfusu var. Ee, kendi ilçesinde, kendi komşularına e, sigortalarını yaptırırsa, alışveriş yaparsalar seviniriz. Öncelikle e, bu fırsatı bize sunduğu için Ümraniye e, Belediye Başkanımız İsmet Yıldırım Bey'e ve tüm Ümraniye'ye teşekkür ediyoruz. E, bizi burada onur ettiler. Teşekkürler. Sağ olun, var olun. Esem Sigorta olarak Ümraniye, İstanbul ve tüm Türkiye'ye selamlarımı gönderiyorum. Teşekkür ediyorum.